O zaman ben kiliseye, sen camiye.
Aynen. Ben camiye, sen kiliseye. Allah kabul etsin.
Bir Yunan kahvaltısını bir Yunan'a anlatıyorsun sen.
Ne kahvaltısı? Yunan mı?
Bir kapıyı kavracık duruyor.
Bak kim kimi dövüyor ya?
Ayrılın artık.
Allah aşkına saçmalama ya. Hayır, bu üstü kahvaltısı bu. Şimdi sen...
Yunan kahvaltısı.
Ele. Ele. Ne ne?
Koloni feta.
Kulin ne? Kulin nedir ya? Bu şimdi hiç kulin değil.
Mikro aklım sende kaldı. Yani her salonda var. Ben gelecektim seni. Olmadı böyle.
Oldu. Harika oldu. Senin gelmene de merak etmene de gerek yok. Haydi.
Ben burada camideyim. Kız yanda kilisede.
Telefonu kapattın kadın yüzüne.
He. Ettim onu.
Da dua ediyor de yani kilisede.
Ne diyor herif sana ya mikro mu mikro mu? Ne o? O ne demek?
Şimdi konferans toplantınız başlayacak.
Küçüğü.
Evet.
Bak ya. Küçüğüm. Kaç yaşında bu adam?
Tekerine çomak mı soktu?
Şekerim ne artık ne?
Çevir sonu.
Ya sen bana yaşını desen onu.
Otuz oldu mu?
Olmaz. Kızı bırak. Kızı bırak. Hadi hanımefendi. Bırak.
Ha yine bornoz ya.
Ne olmaz?
Yaşlı da adam sana. İhtiyar. Bırak. Dokunma.
E sen kaç yaşındasın peki?
yirmi sekiz.
İki yaş var aranızda.
Olsun otur.
Sen de yirmi sekiz.
Kamuflaj yaparım sana. Gel. Senin de benim yaşıma sana ne?
Yedi. Keyfi de yerinde, başka da bir şey merak etme.
Seninle ben ne alaka?
Yok alaka.
Sen bornozla kapı açmadan doyar mısın ya?
Nişanlı.
Ya Mika senin neyin?
Döner dönmez insan yüzünü alırız biz de.
Ya sat.
Kapıyı çaldın, açtım.
He. Ettim o altı.